Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. İbrahim Tatlises daha önce evlendik açıklaması yaptığı Gülçin Karakaya ile ilgili konuştu. Ben evlendim. İzmir'de çekirdek bir aile kurdum. Bu aile ile geçiniyorum. Eşimle bir aile kurdum. Gülçin Karakaya'yı edepli, o terbiyeli olduğu, paracı olmadığı için, riyakar olmadığı için sevdim. Aramızdaki yaş farkı da hiçbir şeye engel değil sözlerini söyledi. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. Güncel haberlerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.